Sonbaharın son ayındayız. Muazzam bir İstanbul havası ama Serie A'da da yaprak dökümü devam etti ve belki de artık sonuna geldik bu yaprak dökümünün. Juventus Igor Tudor'la yolları ayırdı ve Luciano Spalletti'yi takımın başına getirdi. Bu kan değişimi olacak gibiydi. Çünkü Igor Tudor'la aslında galibiyetlerle bir şekilde başlanan sezonun son iki ayı artık kabusa dönüşmeye başlamıştı. Ee, uzun süre alınamayan galibiyet, e, uzun süre gol atılamayan e, maçlar yani Juventus'u bu değişime itti açıkçası. E, Igor Tudor'un da zaten klasik uzun yıllardır olan bu enerji sorunu bence herkese yansıyordu. Çünkü Luciano Spalletti e, çok büyük bir antrenör. E, İtalya'nın son yıllardaki en önemli e, hocalarından biri. E, İtalya milli takımında da o da çok hırpalandı, yıprandı. O da aslında e, İtalya'da kalmak istedi. Fenerbahçe'ye e, gelme gündemi olduğunda da ben İtalya kaynaklarından, oradaki tanıdıklarımla sorduğumda yani Fenerbahçe veya başka bir Avrupa takımından ziyade e, daha çok İtalya'da kalmayı ve İtalya'da başka bir fırsat varsa onu kovalamayı istediğini söylemişti hoca ve belki de İtalya'nın en önemli kulübüne e, kendini e, atmış olduğu Luciano Spalletti. Napoli ile olan geçmişi ortada, şampiyonluğu ortada. E, tabii Napoli taraftarları isyanda. E, onun meşhur bir sözü vardır e, Spalletti'nin. Uomini forti, destini forti. Uomini deboli, destini deboli. Non c'è altra strada der hoca. Yani güçlü adamlar e, güçlü kaderlere, güçsüz adamlar da zayıf karakterlere sahip, başka bir yol yok demişti. Ama e, Napoli tribünde ona işte alçak adamların alçak kaderi olur tarzında bir cevap verdi. Bugün de Cremonese karşısında deplasmanda ilk maça çıkacak hoca. Kenan Yıldız yok. Bugün ondan eksik çıkacak Juventus ama e, bakalım Spalletti ile ilk geçiş maçı diyebiliriz bunlara artık. E, nasıl tamamlanacak göreceğiz. Bence Juventus kazanacaktır. E, ama zorlayıcı bir e, süre olacaktır önünde. Özellikle Luciano Spalletti'nin. Ha bu arada videoyu durdurup yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii Luciano Spalletti'nin de bence belli transfer dönemlerine ihtiyacı var Juventus'ta. Bunu söylemek gerekiyor. E neden mi? Bence çünkü takımın net bir metronoma ihtiyacı var. Tempoyu ayarlayacak, topu tutacak. Çünkü özellikle Luciano Spalletti takımları topu iyi kullanan, topu geriden çıkaran ve oyuna yerleştiği zaman, sete yerleştiği zaman oyunun ritmi temposunu ayarlayan bir takım görüntüsü çiziyor. Yani bir Lobotka gibi bir metronomu yok Juventus'un. Bunu Locatelli ile biraz yapmaya çalışacaktır hoca ama aynı oyuncular mı? Değil. E, bence orta sahaya da Luciano Spalletti net bir transfer isteyecektir. Bir stoper yine bence Juventus'a lazım. Stoper ihtiyacı da var. Ve tabii ön hatta e, Vlahovic, David ve e, Openda gibi üç tane santrafordan ne verim alabileceği önemli. Bu videoluk bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Arrivederci.